Bir süredir dizi önerisi videosu çekmemiştim ama dün gece su gibi içip bitirdiğim bir diziyle tanışınca işler değişti. Sizi bilmiyorum fakat ben mutfakta geçen şeflerin içinde olduğu dizileri, filmleri çok seviyorum. Hele bir de işin içinde keyifli, güzel bir hikaye varsa. Birazdan size anlatacağım dizi iddia ediyorum bu yılın en iyi 5 dizisinden biri ve çok sık dizi izleyen biri olarak şunu diyebilirim ki uzun zamandır beni böylesine sürükleyip götüren bir dizi olmadı. Su gibi aktı ve geçti. Bu muhteşem diziye geçmeden kanalımın büyümesi adına videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca 100 harika dizi önerisini derlediğim uzun ve harika bir video üzerinde de çalışıyorum. Yakında o videoda sizlerle olacak. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Bana dizi önerde sıradaki şaheser diziye dönelim. Bu muhteşem dizinin adı The Bear. Türkçesiyle bildiğiniz üzere ayı. Fakat bilmeyenler için belirtmek isterim ki bear kelimesinin fiil olarak anlamı katlanmak ve üstlenmek. Neden bu bilgiyi verdim? Çünkü dizide üstlenilen, katlanılan bir durum var ve dizinin ismi bu iki anlamı hem katlanan, üstlenen hem de ayı gibi güçlü fikrinden alıyor. En önemli kısma geçelim. Dizinin konusu nedir? Dizi Chicago'da yer alan minik, eski ve salaş bir restoranda geçiyor. Restorandan ziyade bizdeki lokanta tadındaki mekanın adı ise The Original Beef of Chicagoland. Berzatto ailesinin işlettiği restoranın başındaki isim Michael öldükten sonra vasiyeti gereği işletmenin başına kardeşi Carmy geçiyor. Carmy ise çok ama çok ünlü bir şef. Elit restoranlarda çalışan, ödülleri olan biri. Kardeşinin ölümü sonrasında ona verdiği önem nedeniyle kendine göre daha çok düşük seviyedeki bir aile restoranının başına geçiyor ve olaylar gelişiyor. Carmy temizliğe, düzene, sisteme ve profesyonel çalışmaya alışmış bir şef. Fakat aile restoranında çalışacağı ekibin bu durumdan çok uzak olduğunu görüyor. Ekipte kuzen dediği tam bir baş belası olan Richie, tatlılarla ilgilenen Marcus, yardımcılar Tina, Ebrahim, Gary, Manny gibi isimler bulunuyor. Bir de Carmy restoranın başına geçtiğinde işe aldığı zeki yetenekli Sydney var. Dizide Carmy ve arkadaşları restoranın batmaması adına sıkı çalışarak ve yenilikler katarak restoranın itibarını korumaya çalışıyorlar. İntihar ederek tüm yükü kardeşinin başına bırakan Mike'ın ardından Carmy ve diğerleri ortaya çıkan büyük borçlar, ekstra zorluklar, psikolojik sıkıntılarla boğuşuyorlar. Tüm karakterlerin kendine has sıkıntıları ve mücadeleleri var.
Dizi restoranın içinde geçen bir mücadeleyi, bir psikolojik savaşı ve ayakta kalmayı anlatıyor. Tabii ki dış çekimler, harika Chicago panoraması ve enfes, bakın altını çiziyorum, enfes müzikleri olan bir dizi aynı zamanda The Bear. Hatta en sevdiğim parçayı da şu aşağıya isim olarak not alayım. Dizinin konusunu tek cümleyle restoranda geçen hızlı, akıcı ve akılda kalıcı insanların serüveni olarak özetleyebilirim. Gelelim bu dizinin neden bu kadar harika bir dizi olduğuna ve ekstra öğrenebileceğiniz değerli bilgilere. Bakın bu kelimeyi videoda çok vurguladım, farkındayım ama dizi gerçekten çok ama çok akıcı. Hem bölüm uzunlukları çok kısa ki 20 dakikalık, 25 dakikalık bölümlerden oluşan 8 bölümlük bir birinci sezonu var. Buna ek olarak akıcı dememin nedeni sahnelerin ve yaşanan aksiyonun tempolu bir biçimde aktarılışı. Olaylara kendinizi öylesine kaptırıyorsunuz ki o telaş ve sürat bir anda bölümün sonuna getiriyor. Dizinin ilk bölümleri de gayet güzel fakat ilk sezonun son iki bölümü tam anlamıyla bir şaheser. Ki benim favorim 9.6 IMDb puanı alan ve tekrar tekrar 3 kez izlediğim 7. bölüm. Peki 7. bölüm neden bu kadar iyi? Bu bölümün iyi olmasının nedeni tek bir çekimle bölümün tamamlanması. Kamera sizi restoranın içerisinde bir yolculuğa çıkarıyor. Servise tam 20 dakika var cümlesini duyuyorsunuz ve kalan o 20 dakikalık bölümde bölümün uzunluğuna denk geliyor. Kamerayla beraber biz de restoranın içerisinde o kalan 20 dakikalık bölümü yaşıyoruz. Tek çekim, müthiş akıcı ve tempolu bir bölüm, arka arkaya gelen olaylar ve sürükleyici yapı, müthiş oyunculuklar bu bölümü dizi tarihinin iddia ediyorum son yıllarda ortaya konan en iyi işlerinden biri haline getiriyor. İlk sezonun final bölümü ise 45 dakika. Ki dizinin bölümlerine göre nispeten daha uzun olan bir bölümle sezon arası yapılıyor. Fakat bu 45 dakikada bir önceki şaheser bölümdeki temponun ardından yaşananları müthiş bir şekilde aktarıyor. Restoranın geleceğini, karakterlerin gelişimini, sonraki sezonda olabilecekleri ve olacakları bilinmeyen bazı şeyleri ve en önemlisi sezon boyunca çözülmeyen bir düğümün çözüldüğünü bu harika final bölümünde görüyoruz. Bu düğüme dair şöyle diyeyim, kilit bir cümle var, o da şu. Carmy'nin dediği gibi neden daha büyük konserveler varken ve daha karlıyken bu küçük konserveleri almış ki? Cevabı dizinin final bölümünde. Dizide bir diğer hoşuma giden detaysa tabii ki muhteşem oyunculuk performansları. Başrolde Shameless dizisinden tanıdığımız Chicago'nun öz oğlu, hakiki evladı olan Jeremy Allen White var. Kendisini Carmy rolünde izliyoruz. Ödüller alan, çok ünlü bir şef olan Carmy, aile restoranının başına geçince yaşadıklarını bize güzelce aktarıyor. Carmy'nin psikolojik sıkıntıları ve ara ara onu rahatsız eden depresif durumları da var.
Jeremy Allen White ödüllük bir performansla bu duygu aktarımını bizlere sunuyor. Ebon Moss, Kuzen Richie rolünde aykırı, serseri ve çılgın adam rolünü layıkıyla bizlere sunuyor. Bir diğer güzel performans da Ebon Moss'un performansıydı. Ayo Edebiri, Sydney rolüyle karşımıza çıkıyor ve güzel bir Z kuşağı temsili izletiyor. Onun dışında intihar etmiş abi rolündeki Mike'ı ise Punisher Jon Bernthal canlandırıyor. Arkadaşlar, Mike'ın intihar etmesi spoiler değil, rahat olun. Çünkü zaten dizinin başına bu olayı size aktarıyorlar ki Mike karakteri de zaten konuk oyuncu olarak çok az görünüyor dizide. Diğer önemli bilgilere geçecek olursak. Dizinin ilk bölümleri yayınlanır yayınlanmaz anında ikinci sezon onayı geldi. Şaşırdım mı? Hiç şaşırmadım çünkü gerçekten çok çarpıcı ve kaliteli bir dizi. Sıra dışı yapısı ve ilgi çeken aktarımı da zaten diziyi bir üst noktaya taşıdı. Dizinin IMDb puanı da 8.5 ve yeni başlayan ve tarz olarak çok aslında bildiğimiz klişelerden uzak olan bir dizi olmasına rağmen bu çok iyi ve çok yüksek bir puan. Dizi çok başarılı olunca Disney Plus Türkiye hesabı da bir açıklama yaptı ve dizinin haklarını aldığını ilerleyen günlerde yayınlayacağını açıkladı. Tarihe yönelik bir açıklama yapılmadı fakat Disney Plus'ın yabancı menşeli sosyal medya hesaplarına baktığımda, farklı ülkelerdeki hesaplara baktığımda dizinin Ekim ya da Kasım aylarında kütüphaneye gireceğini öğrenmiş bulundum. Son olarak bu diziyi izlerken Soul Kitchen filmindeki o büyüleyici havayı hissettim ki Soul Kitchen'da mükemmel bir film. İzlemediyseniz mutlaka Soul Kitchen'ı da izleyin. Akıcılık ve tempo olarak da Adam Sandler'ın oynadığı çok beğenilen Uncut Gems filmine benzettim. Bu harika diziyi rahatlıkla bir günde izleyebilirsiniz. Hafta sonu için bir planınız yoksa ve bir şeyler izleyeyim diyorsanız bu diziyi izleyin, mükemmel bir hafta sonu geçireceksiniz. Kısacası The Bear dizisine dair önemli noktalar, göze çarpan detaylar bunlardı. Diziyi sizlere şiddetle öneriyorum. Mutlaka bu güzel diziyi izleyin, şans verin, çok beğeneceksiniz. Buna emin olabilirsiniz. Bana Dizi Öner'in bu haftaki bölümünün de böylelikle sonuna geldik. İlerleyen haftalarda birbirinden farklı dizilerle, birbirinden farklı önerilerle sizlerle olacağım. Bu arada videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın çünkü desteklerinize ihtiyacım var. Yeni içerikler de gelecek ki az önce de bahsettiğim üzere 100 farklı dizi önerisi de çok yakın bir zamanda sizinle olacak. Destekleriniz için tekrardan teşekkürler. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain.